Akın Gürlek ne Özgür Özel'in muhatap alacağı bir isimdir, ne de bu Cem Aydın denilen Gençlik Kolları Başkanı'nın muhatabı Akın Gürlek değil. Akın Gürlek, eğer sen bu işin siyasi olduğunu düşünüyorsan bir savcıyı hedefe koymak yerine şimdiye kadar yaptığın gibi iktidarı hedef alırsın. Adalet Bakanı'nı hedef alırsın. Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alırsın. Sen bir savcıyı toplum nazarında nefret objesi, CHP toplum değil de yanlış ifade kullandım. CHP'liler tarafından nefret objesi haline getirmek için özel bir gayret sarf ediyorsun.
Nefret söylemi mi kullanılan ifadeler?
Şimdi Akın Gürlek'i sen Zekeriya Öz'e benzetirsen, senin Gençlik Kolları Başkanın da senin yolunda yürürse, sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı isim vererek Harun Gürlek, Harun Gürlek, Harun Gürlek, kaç kişinin şimdiye kadar
Tabii. Akın Gürlek.
Akın Akın.
Akın Gürlek adını biliyordu? Kaç kişi biliyordu? Şimdi Akın Gürlek'i öyle bir hale getirdiler ki kahvede konuşuyorsun ya bu Akın Gürlek bu CHP'lere niye böyle yapıyor şeyine geldi. Mehmet Müftüoğlu haklı. Şimdi bir savcımız adliyede katledildi.
Evet.
Hatırlayın.
Mehmet Selim Kiraz, evet. Ruhu şad olsun.
Dolayısıyla
Ruşen. Arkadaşım da.
birileri farklı DHKPC'dir, terördür, bilmem nedir vesaire.
Allah korusun.
Yani Allah muhafaza böyle bir eylemi yapar, iş getirir CHP'ye bağlanır. Sen hedef gösterdin derler. Adamı neden hedef gösteriyorsun kardeşim? Neden siyaset yaparken siyasi muhataplarınla konuşmak yerine Akın Gürlek'i hedef alıyorsun?
Bunların hepsi tek tek araştırılır.
Peki Hadi Özışık. Şimdi hukukçularımız diyor ki burada hakaret yok, hedef gösterme yok.
Artık konuşabilir miyim? Şimdi arkadaşlar, bu iş imam cemaat meselesi. Yani İmam Özgür Özel
Çok çok iyi bir örnek olmadı.
Hadi Özışık'a biz alışık olduğumuz için biz rahatsız olmuyoruz.
detayını söylemiyorum.
İmam meselesi.
Yani İmam Özgür Özel çıktı, Ahmet Özer tutuklandığı zaman meydanda Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in de adını vererek onu Zekeriya Öz denilen alçağa benzetti.
Kitabın ortasından konuşur yani.
Dedi ki Zekeriya Öz'ün FETÖ koruyordu, seni de Tayyip Erdoğan koruyor, sonun Zekeriya Öz gibi olacak, kaçacaksın falan filan gibi saçma sapan.
Çok ağır.
Bu bir. Şimdi İmam yaparsa cemaat da başka bir şey yapar derler ya. Şimdi bu da cemaat.
Yine aynı örnek.
Yani Gençlik Kolları Başkanı da cemaat.
İnşallah durum izledi abi.
Abi gerçek bu yani.
Ha.
Halkın daha net bir şekilde anlayabilmesi açısından söylüyorum.
Hadi Özışık'ı yolundan döndüren olmamış.
Şimdi Gençlik Kolları Başkanı da tuttu yine Akın Gürlek'i hedef alan bir tweet attı.
<laughs>
Şimdi arkadaş, Akın Gürlek ne Özgür Özel'in muhatap alacağı bir isimdir, ne de bu Cem Aydın denilen Gençlik Kolları Başkanı'nın muhatabı Akın Gürlek değil. Akın Gürlek, eğer sen bu işin siyasi olduğunu düşünüyorsan bir savcıyı hedefe koymak yerine şimdiye kadar yaptığın gibi iktidarı hedef alırsın. Adalet Bakanı'nı hedef alırsın. Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alırsın. Sen bir savcıyı toplum nazarında nefret objesi, CHP toplum değil de yanlış ifade kullandım. CHP'liler tarafından nefret objesi haline getirmek için özel bir gayret sarf ediyorsun.
Nefret söylemi mi kullanılan ifadeler?
Şimdi Akın Gürlek'i sen Zekeriya Öz'e benzetirsen, senin Gençlik Kolları Başkanın da senin yolunda yürürse, sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı isim vererek Harun Gürlek, Harun Gürlek, Harun Gürlek, kaç kişinin şimdiye kadar
Tabii. Akın Gürlek.
Akın Akın.
Akın.
Akın Gürlek adını biliyordu? Kaç kişi biliyordu? Şimdi Akın Gürlek'i öyle bir hale getirdiler ki kahvede konuşuyorsun ya bu Akın Gürlek bu CHP'lere niye böyle yapıyor şeyine geldi. Mehmet Müftüoğlu haklı. Şimdi bir savcımız adliyede katledildi.
Evet.
Hatırlayın.
Mehmet Selim Kiraz, evet. Ruhu şad olsun.
Dolayısıyla
Ruşen abi. Arkadaşım demek.
birileri farklı DHKPC'dir, terördür, bilmem nedir vesaire.
Allah korusun.
Yani Allah muhafaza böyle bir eylemi yapar, iş getirir CHP'ye bağlanır.
Olmayacak bir şey değil yani.
Sen hedef gösterdin derler. Adamı neden hedef gösteriyorsun kardeşim? Neden siyaset yaparken siyasi muhataplarınla konuşmak yerine Akın Gürlek'i hedef alıyorsun?
O zaman söyleyelim, onu da söyleyelim.
Ben işin bu tarafındayım.
Hayır söyleyelim, ona da cevap verelim bir soruysa bu.
Şimdi bir dakika.
Tam bitirince.
Akın Gürlek siyasetçi mi? Hayır. Cumhuriyet Başsavcısı. Şimdi bakın, Akın Gürlek acaba bu Cem Aydın'la ilgili gözaltı kararı verdiğinde nasıl böyle bir karara varmış? Yani özel bir husumeti mi var? Daha önce tanışıyor mu? Ulan sen görürsün mü demiş. Bakın ben aldığım bilgiyi söyleyeyim. Bizim başımıza da bu geliyor. Karakoldan bizi ararlar. Hadi Bey, sizinle ilgili bir dosya var. Savcı sizi acil bir şekilde ifadenizi almak istiyor. Gelin diyor.
145.
Tamam diyorum, geleceğim. Ertesi gün arıyor.
Bize de oluyor.
Ertesi gün arıyor. Hadi Bey, savcı bizi sıkıştırıyor. Tamam diyorum, geleceğim. Üçüncü gün savcı diyor alın getir. Bu iş böyle. Siz yıllardır bu işin içerisindesiniz.
İşte 145 uygulaması bu zaten.
Şimdi
Bak 91'e hiç gitmiyor.
O arkadaşa böyle mi ya? Can Bey'e böyle mi yapmışlar?
benim aldığım bilgi bu. Şimdi dönüp bakıyoruz. Hedef. Niye hedef? Çünkü işini yapan birisi var orada. Bakın örnek veriyorum. Ben dün başka bir televizyon programında Ruşen Gültekin'le beraber orada bu gazeteciler konuşuldu. Barış Pehlivan gözaltına alınması vesaire. Bir kere Barış Pehlivan ilk gözaltına alındığında herkesin ortak kanaati Barış Pehlivan tutuklanacaktı. İlk etapta. Sonra şey gitti, neydi?
Genel yayın yönetmeni.
Kürşat Oğuz.
Kürşat Yılmaz gitti. Sonra Suat Toktaş gitti.
Kürşat Oğuz.
Bak buradaki ilk etapta kıyameti kopardılar. Barış'a böyledir. Geldi Suat tutuklandı. Efendim tutuklandı, tutuklanmadı. Orası benim bilebileceğim bir iş.
Peki o bir gece Barış Bey'in yattığını düşünün şimdi işte.
Bir dakika.
Biz diyoruz ki buna gerek kalmasaydı keşke.
Hayır bak.
Barış Bey bir gecesini boşuna geçirmesin.
Tabii. Şimdi orada ne oldu? Orada
Yo, sorumluluğu genel yayın yönetmeni aldığı için.
Bir saniye.
genel yayın yönetmeni talimat
Normalde suçlu Barış Bey.
Tamam, o başka.
veriyor. Sorumlu.
Yargılayın adamı.
Demek ki şunu kastediyorum. Şimdi Barış Pehlivan çıktı. Halk TV'nin önünde devletin polisi gitmiş. Kardeşim senin bir ifaden var, buyur gel demiş. Kapıda, dış kapıda bekliyor. Normalde şu olması gerekiyor. Buyurun gelin bir çay ikram edelim, beraber çıkalım. O polisler orada bekliyor. Efendim önce sayın seyirciler ben Barış Pehlivan birazdan gözaltına alınacağım falan. Kameralar falan böyle merdivenlerden inmeler, asansör. İşin bir şov boyutu. Yani yine orada bak bu yapılıyor. Arkadaşlar Türkiye'de ben ilk defa söyleyeceğim. Hukuk herkese kişiye göre değil. Benim kardeşim gözaltına alındı sabahın 6'sında. Yeni bir ay önce. Bir video yapmış. Yalan bilgi yaymaktan sabahın 6'sında gözaltına alındı.
Örgüt soruşturması.
Davet etmediler mi?
Örgüt soruşturması.
Hayır, sabah erkenden geldi. Ben şimdi Ruşen Hoca'yla görüşüyorum. Diyorum ki ya bu ne? Böyle böyle diyor. Kardeşim dedi ki abi dedi biz dedi bugüne kadar benim yaptığım dedi yanlış.
Benim yaptığım yanlıştı. Biz buna ses etmeyelim. Niye? Çünkü bugüne kadar hep böyle gitmiş. Şimdi biz döndük, kıyameti kopardık mı o zaman biz de dönelim. Hey Adalet Bakanı! Ya biz seni tanıyoruz, sen bize nasıl yaparsın? Yok abi, kimsenin gözü yaşına bakmıyor.
Yani peki şimdi
Yani burada yargının kimseye özel bir garezi yok. Ama burada dönersin.
Bir ona cevap vereceğim kısaca.
çok kısa çünkü şu
Çok kısa.
Özel bir muamele de yok.
Çok kısa.
Ekrem İmamoğlu'nun ifadelerini de
Çok kısa bir cevap vereceğim.
Abi şu sözümü bitirebilir miyim?
değerlendirelim. Tamam.
Hiç konuşamadım.
Tabii. Ben girmedim araya bir saniye.
Ben girdim, ben girdim.
Ruşen Gültekin dedi ben de bir cevap vereceğim
Hayır.
Hiç konuşamadı.
diye. Hiç konuşamam.
<laughs> Hayır.
Bak kesintisiz zaten süre de tutuyorum.
Hepiniz konuştunuz, ben konuşamadım. Sonuç itibariyle burada kötü niyet var arkadaşlar.
10 dakikadır konuşuyorsunuz.
Yani sizin iyi niyetinizden hiç şüphem yok.
Ha.
İkinizden de bahsediyorum. Ama Akın Gürlek savcımıza karşı hedef gösterilmez. İster evladı de, ister şunu de. Ya o meydanda onu Zekeriya neydi?
Zekeriya Öz, FETÖ'cü savcı.
Öz denilen alçakla bir tutmak gerçekten çok ayıp.
Peki şimdi çok kısa alayım, şu ifadelere geçeceğim.
Çok kısa. Çok kısa. Saygıdeğer Hadi Özışık kardeşim.
Buyurunuz efendim.
Şöyle bir durumla karşı karşıya.
Niye böyle bir giriş yaptık?
Şöyle, çünkü birincisi kendi konuşmanızda zaten çelişmiş oldunuz. Niye? Sizin işte ilk anlattığınız, sizin davet edilme şekli Barış Pehlivan'a uygulansaydı, yani Halk TV önüne gidip, yani gözaltı kararı verip Halk TV önüne gitmeden, bak inceliği söylüyorum. Barış Pehlivan'a telefon edip sabah 9'da işte Topkapı'da orası, Topkapı Karakolu'na desin deseydi zaten hiç bu şova gerek kalmayacak. Bak bunu tetikleyen yanlış yapılan işlemden başlıyor.
Abi Barış Pehlivan'ı sen bana hiç anlatma.
Bu işin birinci kısmı. Bu işin birinci kısmı.
Polis telefon açtı.
İkincisi, evet.
Açsa bile o şov yapılacaktı ya, Allah Allah.
İkincisi daha önemlisi şu.
Ya bırak Allah, yakalama kararı mı alınmış?
Bakın 20 sene bunu hani hava atmak için de söylemiyorum ama bir içlerinden geldiğim için, adliyelerin içinden geldiğim için söylüyorum.